Gökhan Akkan tepkisi. Şike yaptı. Joshua King'e sürpriz talip. Boca Juniors'ın Medina inadı. Süper Lig'in 3. haftasında Fenerbahçe, Rizespor deplasmanından 5-0 galip ayrıldı. Sarı lacivertli takımın farklı galibiyetini Nihat Kahveci değerlendirdi. Rizespor taraftarlarının yoğun şekilde tepki gösterdiği Gökhan Akkan'ın performansını yorumlayan Nihat Kahveci çarpıcı ifadeler kullandı. Fenerbahçe'nin Fred ile yeni sözleşme imzalaması gerektiğini belirten Nihat Kahveci, Ferdi Kadıoğlu'nu alıp götürdüler, Fred'in sözleşmesi uzatılsın. Avrupa kulüpleri, bugünkü maçı izleyip Fred'i yeniden götürebilir, dedi. Fred'in performansını değerlendiren Nihat Kahveci, sanki Fred hiç sakatlanmamış gibiydi. Sahanın en diri, en fit, en istekli, golleri atan oyuncusuydu. Böyle oyuncuyu ben alkışlarım. Fred, Karadeniz bölgesini seviyor. Geçen sezon Trabzon maçında attığı golleri hatırlayın. Bakalım Samsun deplasmanında ne yapacak, diye konuştu. Gökhan Akkan'ın performansını yorumlayan Nihat Kahveci şu ifadeleri kullandı: Edin Dzeko'nun golünden önce İlhan Palut, Gökhan Akkan'ı oyundan alsa çok büyük bir iyilik yapmış olurdu. Hadi ilk golde sert vurdu, top döndü falan derim ama ikinci golde Dzeko'nun sıfırdan uzak köşeye yerden vurduğu topta 10 santimetre ayağının dibinden geçiyor. Ne elle ne de ayakla müdahalesi yapmamasını benim aklım almıyor. Ne düşündü hiç anlamadım, hiçbir refleks göstermedi. Bence orada maçı bitirdi. Gökhan Akkan'ın daha önce de hatalı goller yediğini vurgulayan Nihat Kahveci, Gökhan Akkan daha önce de hatalı goller yemişti. Bu tarz golleri yiyor. Bu kadar hatalı gol yenildiği bir maç hatırlamıyorum. En son Muslera'nın yedikleri vardı. Ama iki taneydi. Ben asla şike yaptı falan demem. Yediği golleri değerlendiririm. Hatalı gol yemiştir. Bugün öyle bir niyet olduğunu düşünmüyorum, diye konuştu. Joshua King'e sürpriz talip. Fenerbahçe ile Temmuz 2024 tarihinde sözleşmesinin süresi dolan Joshua King'in o tarihten bu yana kulüp arayışları mevcuttu. Norveçli yıldıza sürpriz bir Premier Lig ekibi talip oldu. Da ekiplerinden Luton Town, oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Fenerbahçe ile 54 maça çıkan Joshua King'in 12 gol, 7 asistlik skor katkısı vardı. Haberde ayrıca 32 yaşındaki oyuncunun transferinin Luton'un sezon hedeflerine ulaşması yolunda faydalı olacağı belirtildi. Boca Juniors'ın Medina inadı. Fenerbahçe'de Cristian Medina çalışmaları sürse de Boca Juniors'ın inadı kırılmıyor. Arjantin basınında yer alan haberlerde, Fenerbahçe ve Fiorentina'nın Medina için resmi teklif yaptığı aktarıldı. Boca Juniors'ın iki teklifi de geri çevirdiği kaydedildi. Boca Juniors'ın Arjantinli orta saha için 20 milyon eurodan kapıyı açtığı bildirildi.